Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbol oyunu oynuyoruz. Şu an başladı. Sarı olan kişiler biziz arkadaşlar. Fol falan değil vallahi arkadaşlar. Kendileri uyduruyorlar da. Yok artık, oradan falso aldırırsan. Arkadaşlar, bu oyunu tercih ediyorum. En sonunda videoyu bitirirken size oyunun ismini göstereceğim. Neredeyse bütün dünya oynuyor. Yani dünya değil de Türkiye diyelim. Arkadaşlar. Vurdu. Hadi yetiş. Ya yetişse arkadaşlar o goldü ya. Sarı kart yedi. Uy! Arkadaşlar, öyle bir şey ki bu. Kaleci sarı kart. Arkadaşlar, bu arada top gitti. Arkadaşlar, taç atacağımızdan dolayı hiç şey yapmıyorum. Şeye atalım. Gönder. Nereye atıyorsun? Vur işte ya. Suarez, ne yapıyorsun? Andres'ini yönlendiriyoruz biz. Mendy'ye saldırıyoruz. Mendy. Atar bu. Arkadaşlar, bu çok riskli alan burası. Ya serbest vuruş değil arkadaşlar ya. Yalan ya. Aa, bizimki çok iyi. A'ya bastım, öyle bir dikiyorum ki. Arkadaşlar, bunun dikmesi çok iyi ya. Ya arkadaşlar, ama şut çekerken dikmeyi hayatta önermiyorum. Çünkü aa, çek! Ne yapıyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Dakika 37. Yarı olacak. Devre arası olacak yani. Aa, ne oluyor ya? Kafam karıştı. Neyse. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar, bu maçı almamız lazım. Bu çok önemli bir maç. İlk yarı ya. Of ya. Neyse, ikinci yarı da olacak arkadaşlar. Reklam çıktı. Evet, şimdi devam ediyoruz. Hemen hemen, hayır. Arkadaşlar, şöyle bir kayacaksınız ki öyle
To connect with that tackle.
Ya arkadaşlar.
Asensio.
Uy. Uy, yapma.
The keeper collects that one.
Uy. Öyle dik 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 dik. Arkadaşlar, topu uzaklaştırmam lazımdı.
Intercepted.
Ondan dolayı yu yu böyle diktim.
Look at that technique.
Uy, vur.
That's a bit cynical, really. It's going to be a free kick.
Serbest vuruş. Oh. Ya şöyle pas ver ya. Yavaşça şöyle yavaş yavaş gidelim. Sakin.
Confident pass.
Ya sakin dedik ya. Topu hemen de almayın yani.
Lovely bit of skill there. Can he get a shot in?
Vur, ver pası.
Finds his teammate.
Ya ne yapıyorsun? Arkadaşlar, devam edeceğiz de edemiyoruz ya.
Not a great challenge.
Faul falan değil hocam ya.
Well, he's going to be off. It's a straight red.
Suarez'e kırmızı kart veremezler abi. Yok artık.
A free kick then after that red card.
Arkadaşlar, maçın en iyi adamına kırmızı kart verdiler.
Let's see if they can take advantage. Stunning save there.
Yani ne olacak şimdi?
Well read.
Soruyorum, ne olacak?
That will be the goalkeeper's ball then.
Kaybedeceğiz.
Good distribution from the keeper there.
Ya.
That's nicely played.
Suarez'e vermeselerdi abi ya.
Good distribution.
Koş.
Well cut out.
Olmadı arkadaşlar. Spiker de konuşuyor. Spikeri de ayarladık da Türkçe yapamadık.
Well cut out.
Ya. Uy. Uy.
He did well to win the ball back.
Ya hadi ya. Arkadaşlar, oradan taç atalım.
Here's Junior.
Ver pas. Ya pas veremezler ki.
And he's won it back for his team. Passed well.
İlerliyoruz. Ya onlar ilerliyor. Biz defansa geçtik de elinde sonunda biri gol atacak.
Modric. Oh, this is good stuff.
Ya onlar ya biz. Ha, berabere. Tamam, taç atışı.
Player is down, and I think he's injured.
Taçı taç.
Time for a fresh player to enter the fray.
Tamam.
With the calibre of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutes.
Verdi.
Now, this could be costly.
Pas veriyorsun ya.
He's found an opening.
Gol. Gol.
Can you believe what you're seeing here?
Ya dedim ya.
Emotional scenes. Simply no messing about there.
Atmasalardı zaten olmazdı. İlla atacaklar ya.
Clean finish.
Ondan dolayı arkadaşlar.
The replay will give us a closer look.
Oraya kadar geldilerse illa atacaklar. Yoksa ölürler. Aa.
It's late, but anything can still happen.
Arkadaşlar, bundan sonra bir de FIFA Mobile
That's it then.
videosu gelecek. FIFA Mobile. O da çok iyi. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir maç daha yapacağız.
Arkadaşlar, Suarez kırmızı kart yemiş. Arkadaşlar şu ama ne anlamadım ki. Neye basacağız ya? Ha, arkadaşlar Suarez kırmızı kart yemiş. Kimi vereyim ya? Vallahi şu an en iyi kişi o vallahi. Başka yapacak hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar az önce dediğim gibi bu videodan sonra FIFA Mobile videosu da gelecektir.
It's a big crowd today and a really good atmosphere. This then how the home team is lining up. So we're off. Which way will this game go?
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Passed well.
Çok iyi.
Confident pass.
Ah, kötü pas. Kötü pas oldu bu.
Oh, confident defending.
Hadi. Ya hayır. Hayır, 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 hayır. Ya bu nedir ya? Ya bu nedir ya?
He's headed the ball forward.
En azından serbest vuruş ya.
Finds his teammate.
Sıkıntı olmuyor pek. Arkadaşlar burada Suarez olsa.
And with the captain now.
Bunları
Can he finish it? Has a crack.
ya!
That's well off target.
Bunları uzaya gönderirdi de.
They'll have to take their chances.
Burada Suarez çok önemliydi.
This isn't good enough.
Önceki maçı kaybetmemeliydik. De bunu kazanırsak sıkıntı olmaz.
Good ball.
Da kazanabileceğiz mi?
He steps up to steal the ball.
Onu bilmiyorum.
And he plays the ball back.
Şu an kazanamayacağız gibi. Hop.
They've won the ball back again.
Arkadaşlar.
Defender in possession.
Maç devam ediyor. Verdi pasını.
Passed inside. Can he finish it?
Ver pasını.
Oh, he saved it.
Ya! Korner, korner, korner.
I'm looking forward to seeing that great save again.
Kornerden gol olur. Arkadaşlar bence. Yani çok inanıyorum yani. Kornerden gol olmazsa gerçekten kızacağım. Ver. Ya ne yapıyor? Heh. Biri varmış.
Nicely played.
Uy, uy.
Oh, there's an opening here.
Verdi pasını. Bangini ne yapıyorsun ya?
Oh, easy decision here. It's a goal kick.
Çok sinirlendim ya.
Keeper plays it short there
Vallahi çok sinirlendim ya.
They're moving the ball about so well.
Neyse. O Ah.
Passed inside.
Arkadaşlar.
Great chance here.
Hayır.
Shoots.
Oh.
Needed a bit more composure to get that shot on target.
Oh. Oh. Ya vallahi.
Let's have a look at that one again.
Verdim pasımı. Verdim vallahi pasımı, ilerliyor.
Passed well.
Arkadaşlar, bu arada derslerinizi iyi çalışıyor musunuz? İyi çalışın ve de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Defense. Finds his teammate.
Arkadaşlar.
We're entering stoppage time now. Well, there's the half-time whistle.
Ah, neyse, ilk yarı okey.
45 minutes.
Okeyim. Arkadaşlar mı? Arkadaşlar, bir şeyler oluyor ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, bu video burada sonlanacak ve de dediğim o de bu oynadığımız oyun DLS 2022. Çok güzel bir oyun, yüklemenizi tavsiye ediyorum ve de bay bay. Ve de sonra FIFA Mobile videosu da gelecektir. Onun için onu da izleyin. Ve de kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.